Sistem rakibimizi buldu. Camp Nou'dayız. İki tarafta Barcelona. Rakip ev sahibi ama seyirci avantajı onda ve maça başlayan taraf rakibimiz. Oo, çok klas bir çalımdı. Arnold da sağdan geliyor. Carlos. Of. Kimse dokunamadı. Beckham koşuyor ama çıkar mı? Çıktı. Yerden Arnold'a. Arnold Vieira. Ondan Messi. Gullit. Kylian. Rummenigge'den Kylian. Ondan Gullit. Messi içeride. Gullit sıfırdan vurdu. Sol ayakla vurdu ama sağ ayağını alamadık. Alsak tehlike olurdu. Şimdi Karl-Heinz'e. Karl-Heinz pası Roberto Carlos ayağının dışı savunmaya çarptı ve gol. İlginç bir gol. İlginç bir gol. bir sıfır öndeyiz. Roberto Carlos ayağının dışıyla vurdu. Savunmaya çarpan top kaleciyi yanılttı. Top ağlara gitti. bir sıfır öne geçtik. Deplasmanda golü erken bulduk. Eyvah, şimdi rakip Arnold da geliyor. Bir fake yaptı. Şimdi orta. Ronaldo. Ronaldo. Rummenigge'ye doğru Donnarumma dikti. Karl-Heinz indirdi. İndirdiği yerde Messi. Ondan Gullit. Ondan Carlos. Tekrar Gullit'e. Ondan Messi'ye geçmedi. Hadi Gullit alırsın, alamadı Neymar. Şimdi Gullit'in presi Messi. Messi topu çekti. Yerden sola döndü. Ronaldo yattı. Top bizde. Arnold. Varane. Tek pas Vieira. Şimdi Beckham. Rummenigge. Messi. Kylian. Ondan Gullit. Tekrar Kylian. Tekrar pas Rummenigge. iki sıfır. Karl-Heinz Rummenigge. Maça fırtına gibi başladık. Bulduğumuz pozisyonları gole çeviriyoruz bu arada bir. O son anda Campbell. Çok iyi sezdi orada. Donnarumma. Şöyle yerden başladık. Pası Varane. Oyunu açtık sağ tarafa Arnold. Ortada Beckham ama o bu arada rakipten bir pas hatası. Kylian at sola. Ah, Gullit'e gelmedi savunma. Araya girdi. Messi. Messi bekledi. Ekseni etrafına döndü. Çalımını attı. Van Basten'e. Van Basten bir çalımda ondan. Şimdi Gullit'e kaptırdı. Faul yok. Kylian.
Aa, Messi'ye geçemedi top. Of. Şimdi Carlos çok iyi girdi. Pası Kylian atar mı aradan? Rummenigge çekti. Döndük Messi. Vieira, Beckham. Beckham bir çalım. Arka taraf. Aa. Rummenigge. Olmadı. Messi çok iyi geçti Carlos'tan. Messi peşinde Campbell. Messi. Messi hızlı girdi içeri. Messi. Harika bir gol. Muhteşem bir gol. Durduramadık Messi'yi. iki bir oldu. Messi'yi durduramadık. Golü yedik. Neymar'la rakip aldı topu. Bu dakikalarda hata yapmaya başladık. Yine Messi ile geliyor. Bu sefer durdurur muyuz? Messi bir çalım daha. Bu sefer Campbell tacı attı. Messi etkili kullanıyor rakip arkadaş. Sağ kanatta oynatıyor Messi'yi. Etkili de kullandı şimdi. Bir orta, bir şut, son anda Donnarumma. Eyvah eyvah. Direğe çarpmış direğe. Direkt korudu bizi. Kaleci müdahale edememiş. Kylian Mbappe Messi'ye. Şimdi Rummenigge giremedi. Arnold yerden yine Messi'ye. Oo, Messi'yi çok etkili kullanıyor dedik. Geliyor Messi'ye bir fake attı. Yine bir çalım. Sol ayak orta. Van Basten'den önce Gullit. Gullit çıkartamadık. Bu dakikalarda baskı yiyoruz. Beckham. Yerden Messi. Ondan Vieira. Şimdi Gullit. Rummenigge. Aa, Ozan Kabak girecek araya. Kylian Mbappe'nin presi. Rakip tek paslarla iyi çıktı yine. Uzun oynadı. Carlos. Kalecisi Donnarumma'ya döndü. Messi'yi etkili kullanıyor Messi'yi. Donnarumma. Trent Arnold açtı oyunu. Sağda Beckham. Orada geçerse tehlike, geçti de. Rummenigge tek pas. Alexander Arnold. Arka taraf Gullit'e gelmedi. Savunma daha önce davrandı. Kim mi? Messi yerden tekrar Messi aldı. Campbell, of, sert hareket, devam dedi hakem. Messi, Rummenigge. Rummenigge çıkamadı oradan, top kaybı yaptık. Yine Messi'ye enfes bir pas. Van Basten. Donnarumma.
Kylian indirdi. Ah, Vieira'ya ama ilk yarıyı bitirdi. Ortada bir maç. Rakibimiz de iyi oynadı. iki sıfırdan sonra oyuna ağırlığını koydu. Rummenigge'nin yerine Erling Haaland. Buraya da bir Ronaldo alıyoruz. İkinci yarı biraz sonra başlayacak. Rakibimiz oyun planı dedi yine. Şimdi okeyledi. İkinci yarı başlıyor. iki bir öndeyiz. İki forvetleri değiştirdim. Erken yaptık bu hamleyi. Bu seferlik böyle bir karar aldık ama yine geçmedi. Uzun oynadı. Varane indirdi. Şimdi Haaland, Beckham, aradan Messi, ondan Ronaldo, Messi giremedik. Campbell, Ronaldo, Messi tekte, kaleci kornere çeldi. Beckham, bir korner taktiği yapalım mı? Yapalım. Ronaldo'ya. Ronaldo ama üç kişi geliyor ya. Şimdi Ronaldo karambolde top bir anda kalecide kaldı. İki oyuncu orada, rakip de yere düştü. Hızlı başladı. Gullit girdi araya. Pası. Ronaldo. Messi'den önce yine savunma. Ansu Fati. Arnold önünde. Ansu Fati hızlı bir oyuncu ama Arnold da hızlı. Aradan iyi gördü. Bir daha Van Basten. iki iki. Güzel gol attı. Yine bir top kaybı. Patrick Vieira. Messi. Erling Haaland'a gelmedi. Savunma girdi araya. Takımı bir tık ileri aldık. Erling Haaland. Messi'den Ronaldo'ya. Ronaldo. Rakip iyi çıktı. Arnold alamadı. Ansu Fati geçti. Varane'a çarpan top. Campbell. Campbell'ın pası yavaş kaldı. Bir saatte veremedi Campbell orada. Şimdi Arnold. Pası Haaland'a. Ondan Ronaldo. Gullit. Attı Ronaldo'ya. Ronaldo da sıyrılamadı. Varane araya iyi girdik. Vieira o da kaptırdı.
Beckham. Vieira. Gullit. Topu ayağından çıkartamıyor Gullit. Çok bekliyor. Şimdi Ronaldo pası. Rakip uzun pasta çıkmak istedi. Van Basten. Orada Ansu Fati out. Rakip biz de Gullit'i çıkartıp Matthäus'u alalım. Haaland'a doğru. Haaland'dan önce şimdi Vieira. Carlos ama faul var öncesinde. Kaleci çeker mi ya? Çekmeyecek. Messi direkten dışarı. Çok kritik bir pozisyonda dışarı vurduk. Direğe çarpan top dışarı gitti. Şimdi Matthäus girdi araya. Messi. Beckham attığı yerde Kante döndü. Rakip iyi çıktı oradan. Carlos, Matthäus, Ronaldo, Messi. Bir türlü pası veremiyoruz yine. Beckham. Hadi Messi. Pası Ronaldo. Cristiano Ronaldo. üç ikiyi bulduk. Zor zar üç ikiyi bulduk. Kritik bir maç. Kritik maçta üç ikiyi bulduk. Rakip yavaş ve ağırdan alıyor şu an. Tek paslarla gidiyor. Matthäus. Carlos kapatır önünü. Çok iyisin Carlos. Hızlı başladık. Rakip geri döndü. iki iki yaptı ama tekrardan üç ikiyi bulduk. Bu dakikalarda. Oy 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 oy. Üçüncü golü biz de yiyebilirdik. Erling Haaland'a doğru. Haaland indirdiği yerde Beckham. Ondan Messi. Messi'den önce savunma.
Arnold alamadı. Ansu Fati, Varane girdi. Döndü Donnarumma. Oyunu açtı Carlos'a. Tekte Lothar Matthäus. Ortada Messi. Tekrar Matthäus. Ondan Ronaldo. Ronaldo havadan Haaland kaçıracaktı ki araya Ozan girdi. Yerden Ansu'ya. Süper bir pas. Alphonso Davies, Ansu Fati. Bir daha Davies. Ronaldo şuttan önce savunma. Matthäus uzun vurdu ve maç bitti. Zorlandığımız maç üç.